Bizim düğün Miraç gecesine denk geliyor. Dünya evine girmenin bir zararı var mıdır? Gafil olmamak lazım. Öyle bir hal kısmen gaflet getirir. Müteyakkız olarak öyle mübarek bir gece belki nesil için faydalı bile olabilir. Fakat gafil olmamak lazım. Miraç, beşerin içinden müstesna bir meyvenin ubudiyet kanatlarıyla, Allah'a kulluk kanatlarıyla pervaz edip âlâ-i illiğine uçtuğu, yükseldiği bir gecedir. Kullukla bir insanın imkan ve vücub arası bir noktaya yükseldiği bir gecede onun hatıratıyla meşbu bulunarak bize de bize de deme gerektiği bir gecede gafil olmamak lazımdır. Gafil olmayacak kadar iradesi sağlamsa yapılsın. Vaka bizim her halimiz gaflette.